Evet arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle.
Evet, deste yapacağım şimdi ben. Kimse karışamaz bana, deste yapacağım ben. Şimdi önce bir atak kartı seçmem lazım. Tamam, seçtim. Sonra atağa destek seçmem lazım. Seçtim. Ondan sonra kule savunucu. Kule kartı. Kule savunucu.
Niye savunmayıcısı?
Yürü git ya. Ondan sonra
Ya yine kim aramış beni ya? Dur bir dakika dur. Dur dur, kapatma dur. Sadık servis.
ay kayıttayız ya, bu ondan şey yaptım.
Tamam. Ha doğru.
Sen niye bakıyorsun diye karışmadım ya. Ha bak, dostluk maçı atmayı da öğrenmiş. <laughs> Ondan sonra tank koyacağım. Tank tank tank. Ne koysam tank? Tamam. Oh, tamam bir dakika geliyoruz. <laughs>
Polis şimdi polis çağırıyorum bak bana.
Allah baba deste yapıyorum ben. Ucuz iksir. Küçük büyü. Büyük büyü. Şimdi ne yapsak?
Ay!
Bunu koy.
Ya zaten yenileceksin. Daha ne o kadar uğraşıyorsun ki?
<laughs> Yok etti hemen.
He?
Senin attıkları yok etti hemen.
Bak şimdi.
Ama işe yaradı bu.
One, three.
Gene yendim bunu. Arkadaşlar gene yendim bunu ya.
Bu derken ben babasıyım.
<laughs>
Babasıyım arkadaşlar. Bu dediği.
Evet. Şimdi evrimleri değiştirelim. Değişiyor evrim kullanalım. Zaten 4 tane evrim var destede. Evet kabul. <laughs> Gene yendim bunu.
Hı.
Evet bu değil de babası. <laughs>
Evet. Karanlık TV.
Al.
Ne gülüyor? Gülme komşuna gelir başına. Hı? Adam bir de öpücük gönderiyor ya.
<laughs>
Taşak mı geçiyor böyle?
Al. Onu çok güzel kesem şöyle ya.
Ben yendim değil mi?
<laughs> Sen yendin baba.
Yeter mi?
Hayır baba yetmez. Bir el daha.
<laughs> Eli görüyor musun değil mi?
<laughs> Evet baba görüyor.
Hadi.
Video çekiyoruz ya ondan.
Ay, video çekiyorduk değil mi?
He.
Hadi bu sefer sen gönder. Burada bizi Zeki Müren görmüyor değil mi?
Yok görmüyor baba. Ne yapsın Zeki Müren bizi baba?
Ha.
Al sana bir dakika.
Mini cukka mı?
Ee, Cezalandırmam lazım seni orada. Boşu boşuna 6 iksir harcadım.
Kim?
Sen. <laughs> Durmuyor benim kartlar.
Hmm.
<laughs> Al sana alev topu o zaman.
O neydi baba?
Okçu.
Hı?
Ha. Hemen saydırıyorsun babam.
<laughs> Saydırmıyor baba. Sen kule alamıyorsun.
İyi. Ay yeter vallahi, benim uykum var. Buldun uykulu uykulu beni. Biz sesimizi alıyor muyuz bunu?
Alıyor.
Vallahi.
He.
Evet arkadaşlar, bugün Kıvanc'ı yenemiyorum. Şansı çok üzerinde.
Evet arkadaşlar, bu ilk videomda bu kadardı.
Evet.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Kıvanç'ta kalın. Kartçı Kıvanç'ı takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Like atın. Hoşça kalın.